Arkadaşlar merhaba. Bugün Deva Holding'in finansalları ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi şirketin çeyreklik dönemde hasılatına baktığımızda iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte beş milyar altı yüz elli sekiz milyon olan hasılat iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte beş milyar yüz on üç milyon T L oldu. Hasılatında çeyreklik bazda yüzde dokuz nokta altılık bir düşüş var. Yıllıkta satışlarına baktığımızda iki bin yirmi ikinin tamamında sekiz milyar yedi yüz on iki milyon T L satış yapan şirket iki bin yirmi üç yılında on bir milyar üç yüz otuz milyon T L'lik satış yapmış. iki bin yirmi ikiye kıyasla iki bin yirmi üçte satışlarında yüzde otuzluk bir artış olmuş. Çeyreklik dönemde kar durumuna baktığımızda iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte şirket yüz otuz iki milyon zarar açıklamıştı ama iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte bir milyar dört yüz elli üç milyon T L net kar açıkladı. Bu açıklanan net kar Deva Holding'in bugüne kadar açıklamış olduğu çeyreklik bazdaki en yüksek rakam arkadaşlar. Yani rekor bir kar açıkladı. Yani bilançosu da dün akşam paylaşıldı. Bakalım pazartesi günü Deva Holding bu kar rakamı ile nasıl bir açılış yapacak? Çeyreklik bazda karını yüzde bin iki yüz oranında artırmış arkadaşlar. Yıllıkta kar rakamına baktığımızda iki bin yirmi ikide sekiz yüz elli bir milyon kar, iki bin yirmi üçte üç milyar üç yüz seksen beş milyon T L net kar açıkladı. Yıllık bazda da baktığımızda karında yüzde iki yüz doksan yedilik bir artış olmuş arkadaşlar. Öz kaynaklarına baktığımızda iki bin yirmi iki yıl sonu on bir milyar beş yüz otuz milyon, iki bin yirmi üç yıl sonu on dört milyar yedi yüz seksen üç milyon oldu. Öz kaynaklarında da yüzde yirmi sekizlik bir artış var. Net borç durumuna baktığımızda net borcunda da bir azalma var. iki bin yirmi iki yıl sonu net borcu üç milyar üç yüz doksan dokuz milyon, iki bin yirmi üç yıl sonu net borcu bir milyar dokuz yüz yirmi dört milyon T L oldu. Net borcunda da yüzde kırk üçlük bir düşüş olmuş. Deva Holding son bilançoda açıklamış olduğu FAVÖK rakamı negatif beş yüz doksan iki nokta yedi milyon T L. Yıllıkta açıklanan FAVÖK'te bir milyar yedi yüz iki milyon T L oldu. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde yüz yirmi sekiz değer kazanırken Deva ise yüzde doksan sekiz değer kazandı ve son bir yılda en düşük otuz yedi T L otuz sekiz kuruş seviyesini gören hisse en yüksek yüz bir T L seviyesini gördü. Deva Holding ile alakalı iki bin yirmi dörtte yabancı yatırımcı işlemde de şöyle: Ocak'ta yabancılar kırk iki nokta sekiz milyon T L'lik net alış yaptılar ama Şubat, Mart ve Nisan'da yabancılar nette satıştaydılar. Şubat'ta otuz bir milyonluk net satış, Mart'ta on bir milyon net satış, Nisan'da da bir buçuk milyon net satış yapılmış. Şimdi KAP'ta en son Deva Holding'in bir kar payı dağıtım haberi de paylaşıldı dün. Ne kadar? Hisse başına sıfır nokta yirmi iki T L. Ödeme tarihi yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört. Burada açıklamada bir T L nominal değerli B R pay için brüt sıfır nokta yirmi beş T L, nette sıfır nokta yirmi iki T L, net kar payına tekabül eden birinci ve ikinci kar payı toplamı brüt elli milyon T L tutarındaki kar ile şirket esas sözleşmesi ve ilgili yasal düzenlemeler çerçevesinde hazırlanan kar dağıtım tablosuna göre diğer hak sahiplerine verilecek karın yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört tarihi itibariyle dağıtılması hususunun olağan genel kurulu toplantısında pay sahiplerine teklif edilmesine karar verilmiş arkadaşlar. Bu haber de dün akşam paylaşıldı. Bir de Deva Holding'in faaliyet raporundaki şirket neler yapıyor, bunlarla alakalı kısa bilgileri sizlerle paylaşacağım. bin dokuz yüz elli sekiz yılında faaliyetine başlayan Deva Holding, Türkiye'nin köklü ilaç üreticilerinden biridir. Ana faaliyet konusu beşeri ilaç ve ham madde üretimiyle pazarlama olan Deva Holding, veteriner ilacı, kolonya ve tıbbi ampul üretimi de gerçekleştirmektedir. Deva Holding kurduğu üretim tesisleri ile Türkiye'de en kapsamlı üretim yapan yerli ilaç şirketlerinden biri konumuna ulaşmıştır. Üretimine Çerkezköy ve Kartaltepe'deki üretim tesislerinde devam eden Deva Holding, yıllıkta altı yüz yirmi milyon kutu ilaç üretim kapasitesine sahipmiş arkadaşlar. Deva Holding'in finansalları ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.